Dolayı erken yayınlandı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Playground'dan bile iyi olan Kselebox oynayacağız. Bir de şöyle şuradaki yazıya bakın. Kselebox Alpha. Camping'i var ve Sandbox'a gireceğiz biz. Mesela şöyle City Day diyelim. Bakın şöyle kar yağıyor etrafa. Karları ben açtım ama uzaydan yağıyor karlar. Hatta şöyle göstereyim size uzay var mı değil mi diye. Şöyle mülteci ile göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunların ismi mülteci. İlk önce şöyle bir mültecimizi öldürelim. Melon Playground'daki gibi kanama olmuyor.
Gore fiziği bence çok daha gerçekçi.
Ama ortadan ikiye yarılınca kan çıkmaması farklı bir şey ama. Şimdi şu mültecimizi bir uzaya götürelim diyorum ben.
Bence direkt uzayda spawn et.
Hı, doğru dedin. Şöyle uzaya gidelim.
Ama uzayda dikkat et, bir tane ışık yakmalısın.
Tamam şöyle.
Bir de var.
Elektronik kısmı daha şurada, tamam. Şöyle normal lamba yakacağım ben. Bekle şöyle yapıyorum ben. Şu modu açtım. Aa! Düşme. Şöyle.
Dur dur.
Şöyle freezeleyelim. Şimdi mültecimizi bir uzaya spawn edelim. Bakın bu mülteci arkadaşlar. Bakın. Mültecimiz uzaydan düşüyor.
Bunlar cidden çok kötü.
Ve ayaküstü düşmeyi becermiş. Şöyle clear everything yapalım. Oyunda neredeyse yok denecek kadar az reklam var.
Hı?
Hatta şöyle bakalım. Arabalar daha fazla bu oyunda.
Hı?
Şöyle traktör var, araba var.
Küçük kamyon var.
Ondan sonra normal kamyon var.
Trailer var.
Trailer var. Hatta bot bile var su haritaları için. Jet ski var. Jet ski'miz var. Aslında teknemiz var. Bu ise raft. Bakın arkadaşlar araç çeşitliliğine bu oyundaki.
Play'daki. Bak şimdi. Melon Playground'ı satın aldın. Sırf para için satın aldığınızı biliyoruz. Ondan dolayı.
Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Size hiç bilmediğiniz bir özelliği göstereceğim. Şimdi şöyle sevdiğim karakterlerden birini spawn edeyim. Bakın şöyle üzerine iki kere tıklıyoruz.
Kontrol.
Kontrol. Şöyle şunu bir kapatalım. Bekle şimdi şuna da ekran. Bakın. Şöyle dans ettirebilirsiniz. Zıplatabilirsiniz adamı. Ama fazla zıplayamıyor. Onu söyleyeyim.
Şöyle ellerini uzatıp dans ettirebilirsiniz kendinize göre. Bakın şöyle. Bekle, ben bunu Happy Wheels'a benzettim şu kol hareketlerini. Yani böyle arkadaşlar. Silah tutturabiliyorsunuz. Bekle şimdi şöyle. Silahları bir geçelim. Şöyle mesela kar silahını tutturalım adamımıza, bekle. Şuradaki bir şeyi bir inspect, bakın. Şurada oksijeni, canı. Oksijen neden var derseniz bir uzay map'i var. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şu elimize tutturuyoruz silahımızı, bekleyin. Bakın şimdi. Kar silahıymış ismi. Bakın şöyle deneyelim. Pop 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 pop.
Kartopu atıyor. Hatta etkisini bir mültecide gösterelim.
Şöyle. Şöyle. Mülteciye bir headshot atalım şurasına.
Gördüğünüz üzere bir de etkili bu silahlar. Yani Play'daki bu oyundan bayağı bir geride kalmışsın.
Hı hı.
Sen tam sürümü olan bir oyunu satın aldın. Bunlar ise alfada bile bu oyunu bu kadar iyi yaptılar.
Hı. Bakın şöyle karakter kontrolü yok. Mesela şöyle şu domuzcuğun, hatta şöyle ismini mülteci diyoruz biz bunlara. Mültecilerin üzerine zıplayalım. Neden mülteci dedin ki bunlara Furkan? Sorabilir miyim?
Çünkü Suriyeli mülteciler de tıpkı bunlar gibi ülkeye kaçak giriyor.
Şöyle üzerine zıplayalım. Elemanın. Aa, ayağımı sıkıştı. Şöyle uçalım bari. Bakın şöyle uzaya uçuralım hepimizi.
Keşke inspect'i açsaydın.
Şimdi John Cena yapalım. John Cena. John Cena yapacağız. Hadi be, John Cena başarısız oldu. Evet. <coughs> Melon Playground'dan daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Şöyle gidelim. Sandbox. Uzay map'ine geçelim. Hadi be.
Bakın şimdi size gerekli olacak, gerekli olmayacak bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Bekle, şu televizyonu nasıl çalıştırıyoruz? Fix TV.
Arkadaşlar
Ondan sonra geminin taretleri var. Nereden aktive ediyoruz? Bakın taretler var. Şöyle mülteci üzerinde gösterelim taretimizi. Şöyle şurada değil mi? Bakın şimdi. Mültecinizi rahatlıkla öldürebilirsiniz böyle. Reklam var. Reklam var ama fazla değil. Bakın hemencecik bitti reklam. O yanıyor. Yanıyor mülteci. Yetişin dostlar, mülteci yanıyor. Havada bir mülteci yaktık. Şöyle uzay gemisinin aktivasyonlu başka yerleri daha var. Mesela şu şey. Bakalım şöyle. Domatesimizi spawn edelim bakın. Yer çekimi bu herhalde bakalım. O domates nereye gitti ya? Android'i getirelim. Android. Bakın şöyle uçurabiliyorsunuz karakterinizi. Bakın. Bakın şöyle fark ediyorsanız uçuyor. Hatta şöyle yapalım. Bir tane tavukçuk getirelim. Bakın şöyle pişirelim mi şunu? Fazla canici oldu demeyin bana. Bakın tavuğumuzu yaktık biz de. Ayrıca şu silahımızı bir silelim. Delete. Bakın şöyle güzel pişmiş iki tane tavuğumuz oldu. Yediremiyorsunuz. Aa yedi mi lan? Yok yememiş. Hatta şöyle kontrol edelim. Kontrol. Right hand. Elimize alamıyoruz.
Şöyle bir uzay kıyafeti giydirelim şu elemana. Bekle şöyle. Nasıl giydiriyorduk bunu Furkan?
O değil ki.
Bak Space Suit yazıyor. Bu Sport Suit.
Dur, yanlış görmüyorum ki yazıları.
<laughs>
Yazıları görmüyorum ki.
Aman neyse.
<laughs> Ya yine mi? Tamam, burada.
<laughs>
Yazıları okuyamıyorum. Çok fazla yansıma oluyor.
Evet bakalım, şu ise garip, gereksiz görünen bir dekor herhalde.
Hayır. Dekor değil. Mesela bir tane şundan çıkaralım.
Ben az önce şunun kardeşini pişirdim Furkan bak.
Karşısına ver yesin.
<laughs> Yine öldürdüm. Şöyle uzaya çıkaralım şunu. Hatta şöyle kafa lambası da takalım. Şöyle bakalım, kafa lambası buradaydı. Şöyle büyük lamba takalım kafasına, dayanır diye düşünüyorum. Şöyle büyük lamba takacağım arkadaşlar kafasına. Şöyle pinleyelim, kırmızı pin. Taktım arkadaşlar pini. Tamam, durdurmamışım videoyu. Şimdi şöyle. Ha, bu pini tutuyor. Kontrol. İnşallah kullanılıyordur. Yok. Bozduk. Bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Siz o sıra gidin. Arkadaşlar devam edin. Taktım bunu ama bozuldu. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle psikopatça sahneler de yapabilirsiniz. Ama Melon Playground'daki gibi hele şükür brüt olmuyorlar. E zaten Melon Playground bozdu. Reklam izlememek için reklam izliyoruz.
Şimdi şöyle bürüt. Bürütlüğün tepesine çıkalım bu oyunda. Çıkamadık. Bari şöyle çıkalım. Arkadaşlar böyle. Kselebox daha iyi.
Arkadaşlar, biz belki Melon Playground'u bırakabiliriz.
Evet. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.